Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Saat. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Son zamanlarda çok fazla soru almaya başladım. Hocam neden private label videoları çekiyorsunuz? Arbitraj bitti mi? Arbitrajı bıraktınız mı? Türkiye'den karlı ürünler yok, bulamıyoruz diye. Ben de buna karşılık hem bir ürün analizi yapayım, bir marka analizi yapayım, hem de buna karşılık size bir cevap vermek istedim. Arkadaşlar biz eskiden beri zaten private label yapıyorduk. Ama e, bazı bütçe eksikleri vardı. O yüzden arbitrajı biraz daha tamamlayıp ağırlığımızı private label'a verdik. Hala iki tane Amazon hesabımız arbitraj olarak Türkiye'den arbitraj ürünleriyle devam ediyor. Ama iki tane hesabımız da private label olarak iki farklı markayla devam ediyor. Birisi Amerika'da, birisi İngiltere'de olmak üzere. O yüzden Türkiye'den arbitraj bitmiş değil, hala devam ediyor. Hala başlangıç olarak çok güzel bir adım arbitraj. Yani tamamen öneriyorum e, Türkiye'den arbitrajı özellikle. Yeni başlayanlar için yani veli nimet gibi bir durum. Çünkü düşük e, maliyetle başlayabiliyorsunuz. Kendiniz ürünü alıyorsunuz, kendiniz elliyorsunuz, paketleme kargolamasını kendiniz yapıyorsunuz. Kendiniz Türkiye'nin Amazon Amerika deposuna gönderiyorsunuz. Yani her şeyi kendiniz yaptığınız için işi A'dan Z'ye görüyorsunuz. Yani ürünler nasıl barkodlanır, nasıl paketleniyor, nasıl kolileniyor. Her şeyi kendiniz görüyorsunuz. Onun dışında ne bileyim e, Amerika'da bir şirket açmanıza ihtiyacı yok. Yani büyük bir maliyet harcamanıza gerek yok. Türkiye'den bir şahıs şirketiyle başlayabiliyorsunuz. Bireysel olarak da başlamanıza izin veriyorlar. Böyle de başlayabiliyorsunuz. O yüzden düşük miktarlarla başlayıp bu işi deneyip baktı iyi gidiyor. Bir iki arbitraj ürünü veya beş bin on bin dolara geçtikten sonra private label'a adım atabilirsiniz. O yüzden hala arbitraj bu kıvamda önemli. Arbitrajda da e, size önermek istediğim bugünkü marka Aveda diye bir marka. Yani bu markanın analizini yapmak istedim sizlere. Şimdi bir markaya girdiğimiz zaman öncelikle ne yapıyoruz? Sıfırdan başlayayım yine bu videoda da. Aveda diye bir marka var ve biz bunun analizini yapmak istiyoruz. Ben burada nasıl bir analiz yapıyorum? Aveda markasını yazıp Helium on'a tıklayıp buradan X-ray'e tıklıyorum öncelikle. Şunu sol tarafa alalım. Burada zaten yapmışım bakın. E, sizden sizinle görüşmeden önce ürünleri tek tek analiz ettim, baktım. Sales kısmından iki kere Sales tıklayıp brand kısmından da iki kere brand'ı tıklıyorum ki full Aveda olsun. Evet, Aveda oldu. Saleslere tıkladım. Evet. Yani sol taraf full Aveda olsun. Çünkü farklı markalar da araya giriyor. Ve satışları en alttan başlatalım. Neden? Çünkü az satışı olan ürünlerin rekabeti her zaman düşüktür. Siz yeni başladığınız için gidip de bir üründen üç yüz adet dört yüz adet göndermeyeceksiniz. Göndereceğiniz maksimum bir üründen yirmi tane otuz tane.
O yüzden satış adedi az olması zaten rekabetin de az olacağı anlamına geliyor. Rekabet az olsun, satış adedi olsun, kar marjı yüksek olsun. Tam sizin ürünler için. Yani sizin bulabileceğiniz, stok yapabileceğiniz ürünler için. Tabii ki siz arbitrajda bir tık üst seviye geçtiyseniz o zaman tabii ki yüksek satışlara bakın. Yani biraz daha aşağı inin. beş yüz, altı yüz, bin adet satışlara doğru çıkın. Yani o hızlı satan, kar marjı düşük de olsa sürümden kazanacağınız ürünlere girin. Ama yeni başlıyorsanız her zaman alt ürünlerden başlayın ki kar marjı biraz daha iyi olsun sizin için. Mesela bu ürün Aveda Infinite Advanced. Bu ürünü sizden görüşmeden önce analizini yaptım. Bakın ürün altmış üç nokta doksan altı adet sat-, dolara satıyor Amazon Amerika'da. Buradan X-ray'e tıklayalım. Bir bakalım. Ürün hani satıyor mu satmıyor mu? üç yüz otuz iki adet satışı varmış. yirmi bir bin dolarlık cirosu varmış. otuz üçüncü bin sıradaymış. Yani B S R'si, B salı rengi. Yani ürünün sıralaması da iyi, satışı da iyi. Şu sol üst tarafta da Helium on veriyor artık. üç yüz otuz iki adet satışı varmış. Aşağı inelim bakalım. New on beşe tıklayalım. Bu arada Udemy videosunda bütün arbitraj konularını tek tek ele aldım. Mağaza nasıl açılıyor, ürün nasıl bulunuyor, nasıl paketleniyor, nasıl para kullanılıyor, nasıl gönderiliyor. Ona da özellikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Son olarak da videoları beğenmenizi ve kanalımızı takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü çok değerli bilgiler paylaşıyoruz ama kimsenin umurunda olmuyor. Ee, sadece mesaj atıyorlar, hocam yeni videolar yok mu, yeni videolar çekin diye. O yüzden videoları beğeniyorsanız eğer takip etmenizi ve videoları beğenmenizi rica ediyorum. Bakın burada bakmamız gereken nokta sold by kısmında markanın kendisi, yani Aveda var mı? Buralarda yok. Peki Amazon var mı? Sold by kısmında Amazon'da gözükmüyor. Aveda ve Amazon olmaması, minimum beş adet satıcısı olması, bunun on beş adet bizim için başlangıç olarak yeterli oluyor. Şimdi bu üründe kar marjını hesaplarken, şimdi ben bu ürünü Trendyol'da buldum. Şu sağ üst tarafta açacağım hatta, bakın. Krem yüz elli T L satılıyor ve satıcı Aveda, yani markanın zaten kendisi satıyor. yüz elli T L'ye krem. Şurada da Kaizen Shop'tan dört yüz T L'ye de şampuanını bulmuştum. Birebir aynı olarak ben görüyorum. Tabii ki siz çok dikkatli bakın. Tek tek bir bakın. E, birebir aynı ürün mü değil mi? Şu şampuanda sanırım Rich Rich yazıyor. Şurada bir farklılık olabilir. Yeniden ürünü bir aratalım. Bir bakalım. Şimdi aratırken ne yapıyorduk? Ürünün ismini yeniden kopyalayıp Translate'ten bir yapıştırıyorum. Buradan bu kremden gitmeyelim de şu şampuandan gidelim. Buradan bakıyoruz tek tek ama Trendyol'dan biraz karışık gidecek büyük bir ihtimalle. Alışverişe tıklayalım.
Yani Rich ama dört yüz seksen dokuz T L idi. Şurada bir yüz seksen dokuz T L niye? Ama stoğu bitmiş zaten, aynısı da değil birebir üzerindeki yazılarla. Ya üzerindeki yazıların da birebir aynısı olması gerekiyor çünkü müşteri şikayet edebiliyor sizlere bu konuyla ilgili. Evet, bu aynı. Tamam, dört yüz seksen dokuz T L diyelim. Krem ne kadardı? Şimdi yine Aveda'nın sayfasına girseniz belki çok daha uyguna bulabilirsiniz ama biz hızlı bir şekilde geçmek için yüz seksen dokuz artı yüz kırk dokuz dört altı yüz otuz sekiz T L. Buradan dolar T L seçtiğimiz zaman altı yüz otuz sekiz otuz dört nokta yirmi sekiz dolar. Aşağı indik. Buradan da paket weight'inden ürün ağırlığını bulacağız. iki kilogram yapıyoruz. iki ise ortalama beş yüz grammış. sıfır nokta beş yüz çarpı şu an altı buçuğa gönderebiliyoruz kargoları. üç nokta yirmi beş dolar. Ürün maliyeti otuz dört nokta yirmi sekiz, otuz yedi nokta elli üç, sağ altı otuz yedi nokta elli üç yazdığımız zaman bakın bu üründen on bir dolarlık bir net kar elde edebiliyorsunuz. Ve Trendyol'dan aldığınız zaman, yani siz toptancılarla, distribütörlerle görüşürseniz çok çok daha uygun fiyata bu ürünü alabileceksiniz. Onu nasıl bulacaksınız? En basitinden Aveda İstanbul toptancıları mesela. Ben İstanbul'da yaşadığım için söylüyorum. Siz İzmir, Ankara ya da farklı yerlerden de bakabilirsiniz. Buradan tek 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 bakabilirsiniz ya da distribütörleri olarak aratabilirsiniz. Buradan tek tek bakabilirsiniz. Yani kim var, kim yok, bunlarla görüşebilirsiniz. WhatsApp numaralarını alabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Yani bir marka bulduğunuz zaman ilk önce Google'dan bir aratın. Yani ilk önce tabii ki bir bakın ürünler karlı mı? Yani Trendyol'dan fiyatlarına bakın. İşte Google'dan bir bakın, farklı sitelerden ürünler karlı mı? Karlı. Bir sıkıntı yok. O zaman ikinci yapmanız gereken nokta ürünlerin e, karından daha çok toptancısını ya da distribütörünü bulabilmek. Buna dikkat edeceksiniz. Distribütörünü bulduktan sonra zaten ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Ürünleri hemen alıp paketleyip barkodlayıp kolileyip gönderip satışını gerçekleştirebileceksiniz. Bu ürün vardı. Analiz ettiğim iki ürün daha vardı. Şu üründen de örnek verelim. Şimdi Aveda Damage ürünü aylık kaç adet satıyor? Bakın sol üstte yazıyor zaten. üç yüz doksan iki adet satışı varmış. Yine aşağı inelim. New on beşten Bir kontrol edelim. Amazon ya da markanın kendisi de yok. Tamam. Ürünü satabiliriz. Bir problem görünmüyor. Yine Translate'ten ürünün Türkçesini çevirip bir araştırmasını yapalım. Alışveriş tıklayalım direkt buradan. üç yüz elli T L'ye var. dört yüz kırk T L'ye var. Çok daha uyguna var mı? üç yüz elli T L'den bir bakalım. Bakın Kaizen önceki üründe de vardı. Kaizen Shop iletişim yazsak çıkacak mı? Mesela çıkıyor. Buradan direkt iletişime geçip bir görüşebilirsiniz. Burada numarası var zaten, direkt arayıp biz Aveda ürünlerinden almak istiyoruz, E, yardımcı olabilir misiniz bu konuyla ilgili dediğiniz zaman zaten onlar sizlere fiyat verecektir. Fiyat verdiğiniz, verdiği zaman bir karı hesaplayıp eğer karlıysa ürün hemen alıp satabileceksiniz. Yani hemen gönderip satabilirsiniz. Çünkü burada Trendyol kesintisi, oyu bu şuyu var. Zaten e, soda şeyle bitmiş. üç yüz elli T L'den satılıyormuş. Sonra beş yüz T L'ye çekmişler. E, şöyle bir de Google'dan aratalım. Normalde üç yüz elli T L'ye sattığı bir ürünmüş aslında. Yani siz arayıp yani minimum bir ot-, yirmi adet, otuz adet ya da yüz adet alacağınızı söyleyip bir pazarlık yapmanız gerekiyor. Fiyatı çok daha uygun fiyatı çekebilmeniz için. Şu an herkes beş yüz T L'ye çekmiş fiyatları. Zaten stokta yok da diyor. Ama en son üç yüz elli T L'den satışını yapıyorlarmış. Kadir Alkan üç yüz yirmi dokuz T L'den satıyor mesela. Birebir aynısı mı bir bakalım. Evet. Yok bu Damage Remedy. Evet aynısı mesela üç yüz yirmi dokuz T L'den satıyor. Yani düz üç yüz T L'ye toptana verdiğini düşünelim. Yani çok fazla fiyat kırmadıklarını varsayıyorum. Çünkü hocam siz bazen düşük veriyorsunuz, fiyatlar kırılmıyor diyor. Kırmayalım biz de. on altı nokta on iki dolarlık bir ürün maliyetimiz var. Kargomuz da zaten bu üründe çok hafif çıkacaktır. sıfır nokta yirmi altı ve iki K G yapsak yüz gramlık bir ürün, yani yüz on yedi gramlık bir ürün Ee, pardon sıfır nokta yüz on yedi çarpı altı buçuk desek sıfır, yani bir dolar diyelim ürün maliyetinin de. bir dolar ürün maliyeti on altı, on iki, on yedi, on iki dolar. on yedi nokta on iki dolardan yani on nokta kırk dolarlık net kar kalıyor hala bu üründe. Gördüğünüz gibi şeffaf bir şekilde tek tek siteleri aratarak ben de buluyorum. Herhangi bir şey yaptığım yok ekstradan. Yani bu direkt web sitelerdeki fiyat. Belki siz iletişime geçtiğiniz zaman, konuştuğunuz zaman, pazarlık yaptığınız zaman belki çok çok daha uygun fiyatlar alabileceksiniz. Ee, gözümden kaçırdığım da olabilir bazen. Birebir aynı olmasına çok dikkat edin. Benim şu an gördüğüm birebir aynı ürünle. Sadece burası siteden kaynaklı siyah olarak görünmemiş sanırım. Siz WhatsApp'tan yazıp hani bu ürün aynısı mı değil mi? Ee, yani bir farklılığı var mı? Bunu bir sorabilirsiniz. Ürün aynıysa herhangi bir sorun olacağını ben de zannetmiyorum zaten. Son olarak da şu ürüne birlikte bakabiliriz. Bu ürüne daha yeni arattığım zaman uygun maliyeti çıkmıştı yani. Ucuza bulabilmiştim. Yine bir bakalım. Türkçesine çevirip alışveriş kısmına tıklayalım. Hmm, dokuz yüz, sekiz yüz elli dokuz T L'den var. Şuradan tümüne tıklayıp ilerleyelim. Tek tek sekiz yüz elli dokuz var burada. Bu iki yüz on dokuz diyor ama o ürün değil tabii ki. dokuz yüz yirmi dokuz bu küçük olan tarafı sanırım. Burada da sekiz yüz T L'ye kadar en düşük koyulmuş. Yani bakmıştım aslında, çok uygun fiyata bir iki tane sayfada bulmuştum. Yineden bir aratayım. Yani yedi yüz elli T L kadar bulmuşum. Şu an sekiz yüz elli T L'ye bir tane bir satıcı satıyor ama yedi yüz elli T L'ye çıkmıştı direkt. Yine bir bakalım. Şurada bir satıcı gözüküyor. Yine Kaizen Hair, yani aynı mağaza aslında. Yani aynı distribütör. İletişime geçtiğiniz zaman size çok çok kolaylık sağlayacaktır. Öyle düşünüyorum. Yani bu üründe şu an birebir aynısı olarak gözüküyor. Bir sıkıntı yok. Yani hepsi burada altı yüz elli T L. Yani sadece hepsi buradanın komisyonu çıksın. Tam olarak kaç komisyon kesiyor bilmiyorum da. Hadi altı yüz T L'den versin yine şu ürünü. İkisi ne kadar olacak bizlere? bin iki yüz T L olacak. bin iki yüz T L altmış dört nokta kırk yedi dolarlık bir ürün maliyetimiz var.
altmış dört kargoyu da kastak, e, altmış dört yetmiş desek kargo beraber. Mesela bu ürün çok az kar marjı bırakıyor. Çünkü çok e, ağır bir ürün. Ürün ağır olduğu için e, kar marjı bayağı düşüyor. Tabii ki o fiyatla ilgili. Yani siz fiyatı konuştuğunuz zaman fiyatı indirecek mi? Belki altı yüz elli T L'den değil de konuşacaksınız, dört yüz elli T L'den alacaksınız. dört yüz elli T L'den aldığınız zaman dokuz yüz T L ürün maliyetiniz olacak. kırk sekiz nokta otuz beş dolar. O zaman da yine buradan paket weight'ten hesaplama yapılacak. To K G diyelim. iki nokta yüz altmış sekiz gram, yani bayağı da ağır ürün. Zaten çok büyük bir kargo çıkıyormuş. O yüzden e, karlı bir ürün olması imkansız. Ama önceki iki üründe gidebiliriz. Şu ürüne de bakmıştım. Bu ürün de e, karlı bir ürün değildi. Ama önceki analiz ettiğimiz iki ürün e, şu an baktığımız karlı ürünlerden. Yine burada hani tek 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 bakıp hangi ürünler karlı, hangileri değil, bunlara bakabilirsiniz. İşte karlı olanları hesap kitap yapabilirsiniz ya da Aveda markası şu şekilde Aveda satın al diye yazdığınız zaman buradan e, Aveda satıcıların sattığı ürünlerden gidebilirsiniz. Hani Confirm'den sitesine girdiniz mesela, bakın burada bir sürü Aveda ürünü var zaten. Yani bu ürünleri tek tekten, e, yani şu sağ üstte arama kısmı da var. E, arama kısmından arayıp tek tek konuşabilirsiniz. Yani bu ürünler ne kadar veriliyor, ne oluyor, ne kadar alabiliriz, ne kadar toptan alabiliriz diye onlara sorabilirsiniz. Toptan aldığınız zaman da minimum on adet fatura verebilirlerse zaten iş bitiyor. Minimum on adet onlardan alıp hemen mağazanıza ekleyip etiketleme, barkodlama, kolilemesini yapıp direkt Amazon Amerika deposuna gönderip ürünlerin artık satışını gerçekleştireceksiniz. Yani şu an son çeyrek olduğu için satışlar çok çok hızlı. E, fiyatlarda da oynamaya çok oluyor tabii ki ama Ocak'tan sonra çok rahatlayacağını düşünüyorum. O yüzden şimdiden stok yapmanız sizin için de, hani ürünler geç depoya alınıyor ama stok yapmanız sizin için de bayağı bir avantajlı olacaktır. Bu sadece bir marka üzerinden örneğimdi, gitmemdi. Tabii ki siz diğer markalarla daha detaylı bir şekilde araştırma yapabilirsiniz. Distribütörlerin yanına gidebilirsiniz, konuşmaya gidebilirsiniz. Ee, ya da iki yüz üç yüz tane alacağınızı söyleyip en dip fiyatını öğrenip yani o fiyatlardan almaya çalışabilirsiniz. Daha bir sürü yeni taktikler geliştirebilirsiniz. Ben sadece başlangıç olarak ee, nasıl ilerlenmesi gerektiğini yeniden hatırlatmak istedim. Private Label'a çok kaymadan. Ee, onun dışında belge konusunda ihtiyacınız olursa Udemy videosuna ekledik. Ee, Kaan Bey'le toplantı yaptık orada. Belge ihtiyacınız olduğu zaman o videoyu izleyip detaylı olarak hangi ürünlerde ne belgeye ihtiyaçları var, yiyecekte ne belgeye, kozmetikte ne belgeye de bunları nasıl tedarik edebiliriz, nasıl sağlayabiliriz, bunun bütün cevabını oraya koyduk. Oradan da izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. E, ürün analiz videoları da var.
Mağaza nasıl eklenecek, nasıl barkodlanacak, ürünler nasıl paketlenecek, nasıl Türkiye'den Amazon Amerika deposuna gönderilecek. Bütün her şeyi A'dan Z'ye şeffaf bir şekilde oraya çektim, ekledim, yükledim zaten. Ee, umarım Udemy videoları da yardımcı olur. Ee, bu videoluk da bu kadardı. Ee, yine sizin aklınıza takılan farklı sorular olur ise aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da Instagram'dan bizlere D M'den özel olarak da mesaj atabilirsiniz. Ee, umarım herkes ufak da olsa arbitrajdan bir satışlara başlar. Sonra güzel bir noktaya geldikten sonra kendi markasını kurup e, Amazon'da ilerler. Sadece Amazon'da da değil, bu Trendyol'da da olabilir. Hepsi burada da olabilir ama Türkiye pazarında çok fazla rekabet ve T L kazandığınız için biraz zor olduğu için biz burada Amazon'u örnek veriyoruz. Yoksa Amazon değil, eBay var, Walmart var, daha birçok satış kanalı var. Etsy'den satışlar yapıp kişileştirilmiş el yapımı ürünleri satabilirsiniz. Yani burada arbitrajdan e, verdiğimiz örnekler tecrübeli olduğumuz konu olduğu için, yani biz bu ürünlerin hepsini sattık zamanında, sattığımız için sizlere rahatlıkla önerebiliyorum, gösterebiliyorum. O yüzden ufak da olsa adım atabilmek için, yani sizin nefes aldırabilmek için arbitraj güzel bir adım olduğunu ben düşünüyorum. Ee, umarım bu videoda faydalı olmuştur. Dediğim gibi sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da Burak Saat Instagram adresinden bizlere mesaj atabilirsiniz. Herkese bol satışlar diyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.